Nasıl mı hediye internet alacaksınız? Şöyle alttan like atıp abone olduysanız hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar video geçmeden önce lütfen bir alttan videoyu beğenip bir yorum atın. Size şöyle anlatayım arkadaşlar. Bu beş gigabayt internet kampanyasını ilk bulan bizlerdik. İlk biz e, bu kampanyayı araştırıp bulduk. Bu kampanyayı biz paylaştıktan sonra baktım herkes paylaşmaya başladı ve paylaşanların çoğunun kanalına baktığımda videoların bizim videolardan daha çok izlendiğini ve daha çok beğeni aldığını gördüm. Lütfen bundan dolayı arkadaşlar şöyle alttan bir like atıp bir abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Gerçekten emeğimizin karşılığını istiyoruz arkadaşlar. Yani ben saatlerce uğraşıp bu kampanyayı buldum. Kampanyayı paylaştıktan sonra ise e, gören birkaç kişi kampanyayı alıp hemen paylaştı. Herhangi bir C R falan da vermediler. Şimdi nasıl kampanyayı yapacağınızı sizlere göstereyim arkadaşlar. Hemen Google Play'e geliyorsunuz. Google Play'e geldikten sonra arama kısmına sanal bilgi yolculuğu yazıyoruz arkadaşlar. Sanal bilgi yolculuğu yazdıktan sonra e, bu mobil uygulamayı yüklüyorsunuz. Bu mobil uygulama bizzat bize ait, uygulamayı bizzat kampanyalarını, her şeyini biz yönetiyoruz. Uygulama yükledikten sonra hemen aç diyorsunuz. Uygulamanın açılmasını bekleyelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi uygulamamız açıldı. Uygulama açıldıktan sonra arkadaşlar şu üstte bulunan üç çizgiye tıklıyorsunuz. Bu üç çizgiye tıkladıktan sonra burada internet kampanyaları diyor. İnternet kampanyaları yazan yere tıklıyorsunuz. Bu bölüme erişebilimi sağlamak için reklam izlemenizi istiyor. Tamam diyorsunuz arkadaşlar. Reklamı izledikten sonra arkadaşlar bizi buraya atıyor. Buraya geldikten sonra bakın en üstte ne diyor? Yeni beş gigabayt kampanyası. Ee, yeni kampanya. Hemen buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar reklam izlemenizi istiyor. Hemen tamam diyoruz. Bekleyelim açılsın sayfamız. Reklamı izledikten sonra arkadaşlar bizi hemen Vodafone'un Tobi kısmına atıyor. Vodafone yanında da bulunan Tobi kısmına atıyor. Bizi Tobi kısmına yönlendirsin. Orada da neler yapmanız gerektiğini hemen size. Video durduk yere kapandı arkadaşlar. Yeniden videoyu başlattım. Sizi Tobi kısmına attıktan sonra bakın burada altta bulunan seçeneklerden sağa doğru kaydırıyorsunuz. En sağa geldiğiniz vakit burada ne diyor? Bağlantı kontrolü. Hemen bağlantı kontrolü yazan yere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar e, bağlantı sorunu yaşadığınız bölgeyi kontrol ve şebekeyle ilgili sorun diyor. Sizlerde arkadaşlar beş gigabayt internet verecek burada. beş gigabayt internet vermemi istiyor musunuz diyecek. Siz evet'e tıklayıp beş gigabayt internet alacaksınız. Çünkü ben daha önce aldım. Bir önceki videomuzda ben paylaştım ya. Ben o videoda aldığım için bu paylaşmış olduğumuz yeni videoda maalesef bize vermedi. Sizler yapın arkadaşlar. Bu şekilde sizlere hediye beş gigabayt internet verecek. İnanmayan arkadaşlarımız olursa e, YouTube kanalımızda paylaşmış olduğumuz önceki videoyu ben açıklama kısmında bırakacağım. Oradan da izleyebilirsiniz. Ayrıca Telegram kanalımızda gereken bütün kanıtları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen alttan bir like atıp bir abone olun arkadaşlar. Bizzat bizim bulduğumuz bu kampanyayı farklı kullanıcılar paylaşıp bizim sayemizde daha çok izleniyor. Daha fazla prim yapıyorlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.